Mantar soslu taze makarna yapacağım yanında.
Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım. Burada besin değerleri yazıyor ve bu benim işim, işime çok yarıyor. İki dakikada makarna hamuru yoğuruyorum.
Evet, şöyle top haline geldi. Bunu ister streçin üzerine koyabilirsiniz ama ben buzdolabı poşetinin içerisine koyup son parçamı kesiyorum ben.
Ben de maydanozu bir saniyede doğruyorum. <laughs> Ve şimdi hepsini blend ediyor. Ay çok güzel olmuş gibi gözüküyor.
Rukiye'nin Gezen Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün size bir konuğumuzla birlikte program çekiyoruz. Kim mi? Antalya Sualtı Hokey Bayanlar Milli Takım tek sporcusu Tuana Bozdağ'la tabii ki. Canım kızım bugün benim konuğum oldu. Spor beslenmesiyle ilgili konuşacağız. Aynı zamanda sualtı hokeyi nasıl bir spor onu bize anlatacak. Tabii ki kendisine özgü bir tarifi de bizimle paylaşacak. Hadi birlikte Tuana'yı programımıza alalım. Canım kızım Tuana yanıma geldi. Tuana, azıcık kendinden bahseder misin?
Evet. Ben on dokuz yaşındayım. Hatta bir hafta sonra on dokuz olacağım. Tam dolduracağım. <laughs> Buradan bir küçük bir gönderme var. <laughs> Şu an siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler okuyorum üniversitede. Tabii sıfır İngilizce ile başladığım için bir yıl hazırlık sürecim var ve hala okuyorum. Spor hayatım ilkokul birinci sınıfta ritmik jimnastikle birlikte başladı. Aslında ritmik jimnastik benim için o sıra çok zordu ve hani bir çocuk için katlanılamaz acılar <laughs> çekmek zorunda kalmıştım. Ama sonra zaman geçti ve değişti. Artistik jimnastiğe geçtim ve orada da kendime tabii ki asla düşük bir hedef koymadım. Hep en üst hedefler. Mesela demiştim ki ilk başladığım zamanlar yapabildiğimin en iyisini yapacağım ve ileriki zamanlarda dedim ki ilk burgu, yani jimnastikte dediğimiz bir hareket var, o da burgu. Burguyu hedef almıştım ve Antalya'da ilk burguyu ben yaptım ve o yaptığım sırada da Antalya'da birinci oldum. Tabii bunun da buradan sesleniyorum. Metin hocamın sayesinde oldu her şey ve bana çok yardım etmişti. Yarışmaya hazırlanırken bir dünya arkadaşlarına sorunlar yaşadım ama bu her sporcunun ya da bir yarışmaya hazırlanırken yaşayabileceği normal bir şeyler. Bunlarla asla motivasyonun bozulmaması lazım. Daha çok kendine motive edip kendine odaklanıp yapabileceğiniz hedefleri en üst seviye taşımak için çalışmalar yapmanız lazım. Kendinize planlar bulmalısınız. Yani ona göre geliştirmelisiniz.
Hatta burada antiparantez ben araya gireyim. Tuana ilk ilkokulu birinci sınıfta başladığında tabii ki bizim e, ailemizde milli sporcu var. Ben olimpiyatları çok fazla seyrediyordum. O zaman dedi ki ben jimnastik yapmak istiyorum ve milli sporcu olmak istiyorum dedi. Jimnastikten olmadı ama farklı bir spordan oldu. Onu da biraz sonra sizlere anlatır. Öncelikle tarifimize başlıyoruz. Evet Tuana, bugün bize ne yapacaksın?
Mantar soslu taze makarna yapacağım yanında.
Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Yemek yapmayı seviyor musun?
Asla ve yapamam da.
Aslında Tuana çok yetenekli. Annesi olarak birazcık öveyim ama
Ama burada parantez açarım, asla yemek konusunda <laughs> değil.
<laughs> yemek yapmaktan pek hoşlanmıyor. Bazen isterse çok güzel şeyler çıkartıyor ama
Bu arada biraz Thermomix'i ben övmek istiyorum. Burada benim işime çok yarayacağını düşündüğüm bir yer var. Şimdi sporcu olduğumuz için daha çok böyle karbonhidrat yerken hani dikkat etmemiz gereken şeyler var. Çünkü antrenman yaparken yüksek karbonhidrat almamız gerekebiliyor. O yüzden böyle aşağı kaydırdığımda burada besin değerleri yazıyor ve bu benim işim, işime çok yarıyor. O yüzden çok seviyorum Thermomix'i.
reklamlar.
Evet.
<laughs> Başlayalım.
<laughs> Başlatıyorum.
Benim kızım büyümüş de annesine el açması demeyeyim. Tabii ki kesme makinesiyle keseceğiz, açacağız. Büyümüş de annesine makarnalar yaparmış.
Şimdi iki yüz gram un koyuyorum. Orta boy iki tane yumurta kırıyoruz içine hemen. Anne bak, yumurta kırabiliyorum.
Eline sağlık çocuğum. <laughs> Benim kızım aslında çok hamarattır da. Bakmayın siz.
Sonra ve zeytinyağı koyuyoruz biraz.
<laughs> Ben tikliyim.
Ve şimdi sonraki deyip tabii kapağımızı da kapatıyoruz.
Son...
iki dakikada makarna hamuru yoğuruyorum.
O kadar becerikli benim kızım.
Evet. <laughs>
Çok becerikli, çok.
Çok hamarat.
Gerçekten de yetenekli olduğu kısımları çok fazla var. Bu yeteneklerinde bazen ben engellemeye çok çalıştım. Bu arada Tuana ilkokul birinci sınıfta jimnastik hayatı başladığında ben keman çalmasını da çok istemiştim. Onda da yetenek keşfedildi. Senfoni orkestrası baş kemancı olarak aslında seçilmişti. İkisinde de yoğun çalışması gerektiğinden dolayı tercihini bire indirmesini istemiştim. Tabii ki gitti kemanı kötü çaldı. Jimnastiği çok istiyordu çünkü. Bu aşamada jimnastikte artistik jimnastiğe geçti. Bir gün antrenman yaparken demirin üzerine sırt üstü düşmüştü. Ben direkt kendimi <laughs> sahaya attım anne yüreğiyle. Yürü dedim, istemiyorum bu sporu yapmanı vesaire gibi serzenişlerim oldu. Ben seni bir daha antrenmanlarda istemiyorum. Benim spor hayatımı engelliyorsun dedi. <laughs> Ben milli sporcu olmak istiyorum dedi. Ve ilkokul birinci sınıfta bu hedefini koymuştu ciddi anlamda. Evet. E, muhabbetimiz devam edecek ama oradan bize bir ses geliyor.
Evet. Hamurumuz şu an oldu.
Şimdi burada hamurumuz, makarna hamurunun içerisine su girmediği için biraz böyle kum gibi gözüküyor. Onu kasenin içerisine aktarıp top haline getireceğiz. Çok kolay bir şekilde. Ellerim temiz bu arada. Elimle dokunacağım. Şöyle yaptığım zaman bakın çok kolaylıkla hamur haline gelebiliyor. Çünkü su olmadığı için şu anda kum görünümünde gibi ama ben bunu kolaylıkla, rahatlıkla hamur haline getirebiliyorum.
Şimdi kum gibi olan hamurumuzu kaseye boşaltıyorum.
Kasemize aktardıktan sonra bunu biz elimizle şöyle top haline getireceğiz. Ben buradayken yapabilirim istersen.
Tamam, bitti. Olur, çok güzel olur hatta.
<laughs> Bakın şu şekilde hemen toparlanıyor.
İstersen tutabilirim kabı senin için.
Yok yok, ben şöyle tutuyorum. Güç, güç almam gerekiyor. Biraz benim mesleki, şu elimizin ayası deriz biz mesleki hayatımızda. Öyle yoğurmaya alışkın olduğum için elimin içerisinde toparlamam yandan yandan <laughs> zor oldu biraz. O sebepten dolayı, yoksa çok çabuk birleşen bir hamur. Evet, şöyle top haline geldi. Bunu ister streçin üzerine koyabilirsiniz ama ben buzdolabı poşetinin içerisine koyup bekletmeyi daha çok seviyorum. Hava almadığı için herhangi bir kuruma yapmıyor.
O burada beklesin.
Bir kenara bir koyduk. on beş dakika dinlendiriyoruz. Tuana'ya sorularımız gelsin mi? Gelsin. Hatta sizin de sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz.
Gelsin.
Tuana, neden jimnastiği bırakıp hokeye devam ettin? Sporla ilgili söylemek istediklerin, söylemek istediğin ya da tavsiye edeceğim bir şeyler varsa mikrofonu sana uzatalım.
Tabii ki birçok şey var aslında. Öncelikle jimnastiği bırakmamın sebeplerinden biri hedefimin gerçekleşmesiydi. Ben başlamadan önce demiştim hani kimsenin yapmayacağı bir hareketi yapacağım ve bunu yaptım. Birinci oldum. E sonra baktım olimpiyatlara katılmam lazım. Onun için eğitim hayatımdan da vazgeçmem lazım. Ama araya pandemi girdiği için bıraktım ve aslında biraz da hedefimin gerçekleştiğinden dolayı da artık çok bir bağımın olmadığını düşündüm. Bir anda yüzmem gelişsin diye annemler beni yüzmeye göndermişlerdi. <laughs>
Tabii ki onu ortaokul zamanındaydı sanırım.
Evet, ortaokul zamanındaydı.
Ortaokul zamanındaydı ya da ilkokul muydu tam emin değilim.
Yok, ortaokul zamanındaydı. yedinci sınıf falanım o sıralar. Yüzmeye gidiyorum. İkinci derse gireceğim ve annemi çağırdılar. Dediler ki kızınızı su topu takımına istiyorum. Ben de o zaman daha yüzmeyi bilmiyor gibi geliyordu. Hani su topunda ne yapacağım, <laughs> ne edeceğim gitmedim. Sonra beni çok zorladılar ve su topuna başladım orada da. Ama orada da tamamen kendimi geliştirdim. Yüzmemin geliştiği asıl yer orası aslında. Yani şu an bu kadar hızlı yüzebiliyorsam o zaman gelişti yüzmem yani.
Tabii ki parantez içerisinde bir Selda hocamız vardı. Onun ismini de sözümüz vardı hocam.
Aa, evet.
Eğer sesimizi duyuyorsa geleceğiz, sporcularınızla e, davet etmiştiniz.
Geleceğim. <laughs>
Unutmadık, kısa zamanda geleceğiz.
Sonra kuzenim sayesinde dedi ki hani stopunda çok bir gelecek yok. Su altı hokeyine geçebilirsin demişti. Sonra araştırdık ettik ve Emre Hoca ile karşılaştık su altı hokeyinde. Ve bana çok faydası oldu ve gerçekten su altı hokeyine başladığım için şu an o kadar mutluyum ki. Yani böyle belki hani bana abartıyorsun diyeceksiniz ama böyle damarlarımda sanki hokey akıyormuş gibi hissediyorum ve bunu herkes anlayamıyor beni. Böyle sanki aklımı uçurmuşum gibi bakıyorlar bana. Ya ama şöyle hak verebiliyorum. Hokeye başladım. Her şey çok mutlu girerken tabii pandemiye de denk geldi yine o. Pandemi bitti. Sonra ben antrenmanlara başladım. Bana dediler ki U on dokuz milli takım kampları olacak dediler ve ben o sıra sırf antrenmana gidebilmek için açığa geçmiştim. Hem sınavıma çalışayım hem antrenmanlara gidebileyim derken ikisini aynı anda götürmeye başardım sonunda. O sıra kamplar başladı. Ben ekstra antrenmanlar yaptım ama belki haftanın altı günü havuza gidiyordum. Arıyordum. Mustafa abi buradan da çok selam olsun. <laughs> Bana o kadar fazla antrenman yaptırmıştı ki. Arıyorum, abi benim antrenman yapmam lazım. Kamp var. Gittim, sonra testlere girdim. Kendimce başarılı bir test sonuçları elde ettim ama daha iyisi olabilir miydi? Evet, olabilirdi. Ben bu sırada kampları yapıyorum ama Antalya'da tek kızdım. Bunun için bir takıma gitmem gerekiyordu. Ve ilk önce ODTÜ'de oynadım. Elit şampiyonasıydı o sırada. ODTÜ'de oynadım. Sonra Egasas'tan çağırdılar. Egasas'ta oynadım ve şu an tekrardan günümüzde ODTÜ S A S'ta oynuyorum. Yani her bir takıma gidip gelmem aslında benim için çok iyi oldu. Çok fazla insan tanıdım, kendimi geliştirmeme yardım ettiler. Yeri geldi rugby milli takımının seçmelerine de bir girdim. Yani hiç bilmeden bir başarı bile elde ettim kendi çapımda. O on dokuz milli takım için artık tam kadroya seçildiğimi gördüğümde mutlu olmuştum ama annemler hiç şaşırmamıştı ve bu benim için aslında çok üzücü bir şeydi. Çünkü ben büyük bir şey başarmışım ve asla hiç şaşırmadı. Biz biliyorduk zaten dedi.
Şaşırmadım ama neden? Gerçekten neden şaşırmadım? Çünkü ilkokul birden beri o kadar sorumluluk sahibi bir çocuktu ki düzenli çalışmaları, okul öğretmenlerinin hiçbirisinden şikayet almadım. Akademik başarısı da iyiydi ama çok efor sarf ediyordu. Bu sebepten dolayı şaşırmadım mı? Evet şaşırdım. Televizyonda izlerken geçen yıl Malezya'ya gittiler Dünya Şampiyonası'na. İzlerken kendimden geçtim. Gece dörtte kalktım. Tabii saat farkından dolayı izledim. Suyun altında bile kızımı tanıyabiliyordum.
Evet.
Hatta bir maç esnasında gözlerim doldu. <laughs> Neden? Çünkü sakatlandı. Ben o maçı izliyordum.
Evet.
Hep böyle anlatırken o hissiyatı yaşıyorum. Yutkunayım. <laughs> ee, yok yok.
Ben devam edeyim mi, ağlayacağım?
Geçti. Yaptım filan. Ee, Dünya Şampiyonası'nda izliyorum. Gece saat dörttü. Kalkıyorum ve annelik hissiyatıyla kalkıyordum. Kesinlikle alarm falan kurmuyordum. Kalktım izlerken maçın bitmesine yakın bir kargaşa oldu. Orada da Türk spikerimiz dedi ki birisi sakatlandı. Umarım kötü bir şeysi yoktur dedi. O anda böyle bir kalbime sızı geldi. Sonra işte bir anda kameralarda yani to- Tuana'ymış tabii ki. Etrafı çevrildi. Sporcunun kim olduğu belli değil vesaire. Tabii bekledim, Tuana'dan ses yok. Direkt kurduğum cümle. Tuana sakatlanan sen misin yazdım. Anne sakın üzülme dedi. Ben başladım ağlamaya. Görüntülü aradım. Tabii ki Begüm ablası vardı. Begüm'e de teşekkür ederim.
Evet.
Arkadaşları bayağı çok destek oldular. Ve ağır kanamalıydı. Kanı iki günde sanırım.
Ya yani hayatımda hiç burnum evet kanıyordu ama bu kadar kanamıyordu yani. Hani bir üç dört saat aralıksız kanamıştı. Hani durmuyor, sürekli tampon yapıyoruz. İlaç vermişlerdi ama ilaç da biraz riskli olduğu için kullanmamıştım.
Ve o anda ağladı, sözünü kestim. Ağladı ve ben aradığımda anne babam bırak diyecek ama ben bırakmak istemiyorum dedi.
Ama bırakmayacağım.
Acısına ağlamıyor. Tabii ki ben hemen kendi doktorum Volkan Bey, on numara bir doktor. <laughs> Aradım onu, akabinde tabii ki o uygulanması gerekenleri anlattı. Arkadaşları destek oldu. Geldi ve tedavisini burada yaptırdık. Yani Antalya'da, kısaca keseyim ben. E, çünkü hamurumuz oldu.
Evet.
Tarifimize devam edelim. <laughs> Tabii ki ara ara da muhabbet ederiz. Bir bıçak alalım istersen oradan.
Hemen vereyim.
Şimdi bunu üç parçaya, tabii ki sen yap.
Ben mi yapayım?
Üç parçaya bölebiliriz.
Böyle.
Tabii ki biz makarna açma ve kesme <laughs> makinesi kullanacağız.
<laughs> Bunu şöyle yapayım mı?
Silindir gibi de yapabilirsin, öyle de yapabilirsin, nasıl istersen. Şöyle yaptım. Tuana bunu birazcık merdane ile açsın. Biraz daha aç. Sanırım yeterli gibi.
Şöyle yapayım mı?
Yok yok, öyle yapma.
Olsun, yaptım.
Sen onu yap. Ben de buradan. Önce kalın bir şekilde açıp bunu incelteceğim. Evet, hamurlarımızı açtık. Nemini birazcık yok ettik. Ben kesmeye başlıyorum. Tuana da esnada.
Sos yapacağım. Makarnamız için sos yapıyorum şu an.
Şöyle makarnamız.
Şimdi yirmi gram maydanoz koyuyorum.
Soğan parçamı kesiyorum ben.
Ben de maydanozu bir saniyede doğruyorum.
<laughs>
<laughs> Böyle oldu.
İşte bir saniyede maydanozumuzu doğrayabiliyoruz efendim.
Evet. Ve, ve bunu tabağa koymamı söylüyor.
Sulandırmadan.
Hemen. Ay çok güzel koktu.
Ben makarnaları kestim. Şöyle havalansın diye şu şekilde koyuyorum. Çok sert bir hamur olduğu için yapışmıyor birbirine. Unlamamıza gerek yok çünkü hiç su koymadık. Ben artık bunu çıkartabilirim şuradan.
Sonraki dedim ve şimdi soğan ve sarımsağı koyuyorum şimdi. Ve biraz zeytinyağı. Ve şimdi sonraki dedim. Ve şimdi hepsini blend ediyor.
Şimdi aynı anda hepsini doğruyor. Ben diyene kadar doğradı bile.
<laughs> Evet. Sonraki dedim mi? Kenarlarımı sıyırmamı istiyor.
<laughs>
Ve şimdi pişiriyoruz. Bence en güzel yanı ellerimiz soğan kokmuyor. <laughs>
Soğan yemeyi seviyor ama doğramayı sevmiyor.
Evet.
Yani e, Tuana o konuda birazcık hassas. Yani eliyle mesela bir tavuğu elletemezsiniz.
Eldiven giyerim.
Eldiven giyer.
Eldiven giyerim.
<laughs> Eldiven giyer. İşte soğanı mesela elinde doğra dersiniz, kesin elinde eldiven vardır. Kızım yıkayınca geçiyor derim. Hayır o kokuyor der.
Geçmiyor. Mesela şey de hiç sevmem. Böyle ım, tavuk falan yaparsınız, yersiniz ya, o kokusu mesela iki gün boyunca elimdeymiş gibi <laughs> hissediyorum. Şimdi soğan ve sarımsak sotelenirken ben o sırada mantarlarımı doğrayacağım.
Şimdi soğanlarımız sotelendi ve sıradaki mantarlarımızı koyuyoruz şimdi içine.
Kokusunu bir gönderebilsek size.
Gerçekten çok güzel.
Yani çok iyi. <laughs>
Bir de böyle yaparken bile dışarıdakilerle aynı olmayacağı o kadar belli ki. Ve biraz tuz katıyorum.
Ben işaretledim.
Evet, güzel olur.
Bir tatlı kaşığı kadar dedi. Bence yeterli.
Tamam. Ve şimdi bunları tekrar pişirecek.
Bir beş dakika daha pişecek.
<laughs>
Bu esnada Tuana e, küçük kardeşlerine vereceği bir nasihatlar varsa sporsal faaliyetlerinden dolayı versin.
Evet.
Bakalım.
Ee, tabii ki. Şimdi spor yapmak her kişinin yapabileceği bir şey değil. Örneği şöyle verebilirim. Benim kardeşim var ve ben profesyonel spor yapıyorum ama kendisi spora o kadar soğuk bakıyor ki bir türlü başlatamıyorum. Yapmak istemiyor. Yani önce bunu her zaman söylüyorum. Her karşılaştığım kişilerle konuşurken, antrenörlerimle konuşurken dediğim tek şey spor yapabilmek için önce onu yapmayı istemek lazım. Çünkü istemeyince hiçbir şey olmuyor. Ben mesela istemeseydim bu sporu yaptığımda burnum kırıldığında ya da başıma herhangi bir sakatlık geldiğinde bırakırdım, devam etmezdim ama bırakmak içimden hiç gelmiyor, gelmiyor <laughs> yani bırakamam. O yüzden e, en küçük bir aksilikli ya da bir şeyde kesinlikle pes etmemeniz gerekiyor. Evet, spor kariyeri hiçbir zaman kolay değil. Yeri geldiğinde arkadaşsal olur ya da yaptığın sporla alakalı olur ya da performansınla ilgili olur ama bir süre sonra her şey oturuyor ve gerçekten iyi olmaya başlıyorsun. Her şey güzel oluyor yani. O yüzden asla pes etmemelisiniz <laughs> bence.
Bir anne olarak spor disiplini almış bir çocukla almamış çocuk arasındaki farkı ciddi anlamda görebiliyorum. Evet, oğlum da iyi, o konuda bir sıkıntım yok. Tabii ki agresifleri dışında. <laughs> Ama Tuana çok sorumluluk sahibi, disiplin sahibi. O yüzden sporsal faaliyetlerinde ve akademik başarısında gerçekten bizi yormadı, yormuyor da. Ben de veli olarak diyorum ki küçük yaşta spor yaptırın.
Şimdi mantarlarımız pişti ve makarnamızı koyuyorum. Biraz karabiber diyor. Şimdi su koyuyorum. Kremamızı koyuyorum şimdi. Krema koydum ve sonraki diyorum. Hemen süreye ayarlıyorum. üç dakika bence yeterli anne.
Bence de bir üç dakikada kontrol edelim. Çünkü taze makarnanın pişme süresi bayağı kısa oluyor.
Tamam. Başlattım o zaman. üç dakika sonra makarnamız hazır.
üç dakika sonra görüşürüz.
<laughs> Makarnamız pişerken şimdi labne ve, labne ve maydanozumuzu karıştıracağım.
Şöyle kalanlarını bu esnada göstereyim. Bir saniyede doğradığı maydanoz.
Yani tane tane sulanmadan şöyle göstereyim. Minik minik doğrandı.
Şimdi makarnamız pişti ve bunu kaseye aktaracağım. Hazırladığımız karışımı makarnayla beraber karıştıracağız.
Hafif hafif karıştırıyoruz.
Ay çok güzel olmuş gibi gözüküyor.
Bir de Tuana'nın şöyle bir huyu var. Makarnayı domates soslu olsa bile sulu sulu seviyor.
Evet.
<laughs> Bol soslu.
Ama öyle tadı çıkıyormuş gibi geliyor.
Kendi ağzına göre bir tarif seçip yaptı bize.
Yani o kadar milli takım kamplarında sürekli makarna, tavuk falan yiyorduk ama makarnadan hiçbir zaman vazgeçemiyorum ve gerçekten çok seviyorum yani her halini çok seviyorum. Şimdi karıştırdım ve tabağımıza alıyorum. Ve üzerine birazcık maydanoz koyuyorum.
Kızımın ellerinden makarna yemek mi?
<laughs>
<laughs>
Ve makarnamız pişmiştir.
Anneciğim ver oradan bir çatal.
Bak bakalım tadına.
İlk bakan ben olmak istiyorum.
Al, bak bakalım tadına. <laughs> Evet.
Çok iyi. Ben çok beğendim.
Ve kendisi her şeyi çok kolay beğenen birisi değil bu arada.
Evet, ben çok önyargılı bir insanımdır. Önyargı derken bana görüntüsü güzel gelmeli önce tadına bakacağım şeyin. Sonrasında içindeki e, koyulan tarifteki malzemeleri birleştirmem lazım vesaire. Ama gerçekten bu tarif çok iyi. İsterseniz de açıklamalara tarifi bırakalım sizin için. Çok da güzel olur bence. Tuana size onu yazsın, çizsin, <laughs> açıklamalara koysun.
Evet.
Rukiye'nin Gezen Mutfağı'nda bugün ne mi yaptık? Bol soslu, mantarlı, el yapımı taze taze makarna yaptık. Kiminle yaptık? Tabii ki Tuana ile birlikte yaptık.
Evet.
Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun anneciğim. <laughs>
Kısmette kızımla birlikte program çekip makarnayı yapıp yemek de varmış. Tadına baktım. Çok çok iyiydi. Tarif sizler için bırakacağız. Kızımın ellerine sağlık. Makarna çok güzeldi. Daha çok tarif için, daha fazla konuk için abone olmayı, şuraya bir yere koyuyorduk sanırım. Abone olmayı, abone oldurtturmayı unutmayalım. Yorum yazmayı, beğenmeyi hiç unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. <laughs>